Kestiğimiz elbiseyi birleştirmeye geldi sıra.
Öncelikle e, pervaz kesmiyoruz, temiz dikiş yapacağız dedik. Tekrar yarısına e, kestiğimiz parçayı öncelikle yüz yüze getirip arka ortası var nihayetinde. Bunu çevirdiğiniz zaman şu şekilde kalacak. Daha sonra aynı şekilde bunu da diğeriyle yüz yüze getirip bu da bu şekilde kalıp bunu da tekrar bu şekilde çevireceğiz.
Bunu yaptığımız zaman hiç
Bunu yaptığınız zaman zaten temiz dikiş olacak. Bunu burada e, kaymaması için top iğneden yardım alın. Şu şekilde. Çünkü buraya overlock değil, sünger çekilecek. Düz dikiş.
sadece o kısmı mı yoksa boydan boya?
Sadece arka kısmına boydan boya e, sünger çekilmesi gerekiyor. Çünkü ya sünger de çekilmeyebilir.
Sebep?
Çünkü kafadan e, geçmesi hani kolay olsun diye düşündüm.
Düğme payı bırakacak.
Ama e, gerek yok buna. Çünkü penye olduğu için kafadan da geçebilir. Bunu ne yapabiliriz? En pratik olarak şunun tekini size şöyle söyleyeyim. Tekini daha pratikleştirmek istersek çevirdiğimizin tekini bu tarafa geçirip hem şu kumaş kaptını ortadan atmış olalım. Şu şekilde boydan boya arka ortasını kapatalım. Pratiklik demek bu. Şimdi bu tarafa atlattığımız parçayı tekrardan çevirip şu görünümün bize olması gerekiyor anlayacağınız şu. Çünkü arka ortaya çıktı. Ama bu kumaş olsaydı ileriki zamanlarda size kumaşta nasıl yapacağını gösterecektim. Arkaya iki tane birit, biraz önceki tekniği uygulayacaktım. Mesela bu ortaya çıkacak. Daha sonra ön parçamızı alıp yüz yüze getirip parçayı önce yakayı temiz dikiş yapmamız lazım. Bu yöntemde temiz e, şey pervaza falan hiç gerek olmuyor. Şu şekilde. Bunu çevirmeden biraz önce yaptığımız Şu şekildekini yüzle kapatıyorsunuz. Şu şekilde. Şunun arasına koyup omuzun bunu buna kapatıp şu şekilde şu şekilde diğer omuzu da yapıp yani bize şu şekil çıkmış oldu. Tekrar bunu çevirip ben kollarla beraber takmayı seviyorum. Kol takımını eğer ben bu şekilde yapamam derseniz önce yanlara çatarsınız. Daha sonra da kolu öyle takarsınız. Yine aynı şekilde yapmıştık. Bakın bir taraf diğer taraftan oyuntulu. Biz ne yapıyoruz? Oyuntulu tarafı ön tarafa getiriyoruz. Şu şekilde. Önce kolu ölçün. Kol evine nasıl geliyor? Ben buna küçük minik pileler yapacağım. Şu şekilde. Minik minik ama yani çok pileye denk gelmeyecek. O zaman kabarık duruyor. Tam omuz ortasına bir tane pile denk gelecek şekilde. Minik minik pileler. Yani şu orta, işlem ortaya çıktı şimdi. Bakın görünümün güzelliğine.
Pratikçe.
Evet. Şimdi kolun ucundan başlayıp etek ucundan takacağız. Çünkü en pratik yöntem budur. En azından kol, kol evine denk geliyor mu gelmiyor mu e, kontrol etmemiz daha iyi oluyor.
beş dakikada bitiyor yani. En fazla.
Kolu takarken eğer ki bunlar birbirine denk e, birleşik olmadığı için zorlanırsanız diğerinde çekmedim. Ama şu anda kol evine overlock çektim. Hani kol takımı daha rahat olacak. Mesela kol evinin bir teknik daha göstereyim. Kol evinin ortasını bulup omuzu omuza denk getirip en azından ne kadar kolun fazlalığı var onu görmek adına şu şekilde başlıyorum.
Hı hı. Yine aynı şekilde kol takımını yaptık. Daha sonra yine kol altından başlayıp etek ucuna kadar elbisemizi tamamlıyoruz. Elbise bittikten sonra eğer sırtta oturmasını istiyorsanız sırta pens koyabilirsiniz. Pens konumunu herkes biliyor nihayetinde.
Onu da yine gösteririz başka bir video.
Yine aynı şekilde başka videolarda da pens e, koymayı da gösterebiliriz. Şu anda elbisemiz bu şekilde tamamlandı pratik olarak.
Kesimi, dikimi hepsi on dakika.
Aynen. Şu şekilde arkadaşlar.
Bitmiş.
Temiz, yakası, her şeyi ütülenmemiş hali bile bu.
Yani ellerinize sağlık.